Hocam, sizlere teşekkür etmek istiyorum. Ben 23 yaşında bir kadınım. Bu zamana kadar Allah yolundan çok şaştım, çok uzaklaştım. Çevremdekilere, hayvanlara, doğaya karşı iyi olmaya çalışsam da haram olan şeyleri yaptım. Bakın, iyi olmaya çalışan bir insan ama doğaya, çevredeki insanlara karşı iyi olmaya çalışıyor. Bunun yanında haram olan şeyleri de var. Fakat şeytan bunu nasıl kandırıyor? Sen iyi bir insansın zaten. İbadet, namaz, tesettür olmasa da olur. Çünkü sen doğaya ve hayvanlara iyi davranıyorsun. Şeytan seni buradan kandırıyor. Alkol kullandım, zina yaptım. Ateistlik gafletine bile düştüm lisedeyken. İmandan bile çıkmış. Alkol, zina, içki devam ettiği zaman kalp kararma üstüne kararma olduğunda en sonunda ne diyor? Ben artık ateist oldum. İnanmıyorum ya. Kalbimi tatmin etmiyor. O işle günahları, işle günahları, zift üstüne zift çal, ondan sonra kalbimi tatmin etmiyor de. Lisedeyken ateistlik gafletine bile düştüm. Allah affetsin. Amin kardeşim. Sizin videolarınıza denk gelip duruyordum. Hep bana umut verdiniz. İmanı aklıma soktunuz. Geçenlerde yine birkaç videonuza denk geldim. Allah sizden razı olsun hocam. Allah senden de razı olsun kardeşim. Allah sizi iman yoluna sokanlardan razı olsun. Amin. Amin kardeşim. Sizin vesilenizle namaza başladım hocam. Allah'a bin şükür 5 vakit namazımı kaçırmadan kılmaya çalışıyorum. Tövbe ediyorum. İnşallah tez zamanda tesettüre de gireceğim. Allah'ım nasip etsin. Amin kardeşim. Bak, 5 vakit namaza başladıysa tesettür çok daha kolay gelir. Çok önemli bir hamle yapmış. 5 vakit namaz tesettürden bile daha zordur. Allah siz ve sizin gibileri cennetine soksun. Amin kardeşim. Tekrardan teşekkür ederim. Allah size ve sevdiklerinize hayırlı, sağlıklı hayat, hayırlı ölüm nasip etsin. Hoşça kalın hocam. Allah hepimize imanla ölmeyi nasip etsin kardeşim. Bu kız kardeşime de çok selamlarımı iletiyorum. İnşallah Rabbim sana bu tesettüre girmeyi nasip eder. Etrafındaki insanların günaha girmesine vesile olmaktan kurtulmuş olursun. Biliyorsunuz tesettüre girmeyen bayanların günahı ikidir. Bir tanesi açık olmanın günahı, iki erkekleri kendine baktırmanın günahı. Yani kul hakkı. Her bakan erkeğin günahının bir misli bu kadına da yazılır. Bu yüzden bunun vebali ağırdır. Evinde içki içse kadın bu kadar günaha girmez. İçki içse günahı kendisine aittir. Başka birisine vesile etmiyor. Ama açık gezdiği için başka insanları da günaha vesile etmesinden sebep Allahü Teala iki günah yazar. Bu yüzden Allahü Teala Hazretleri açık olan bütün Müslüman hanım kardeşlerimize örtünmeyi kolaylaştırsın. Amin. Amin. Bir tane daha okuyayım yine.